Eymen, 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 Eymen. Oho, Eymen kazandı arkadaşlar. Oho. Yes, Eymen.
Abi ben çok uyudum. Yatmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Eymen, sen misin? Ya sana ne oldu böyle ya? Eymen sen örümcek adam mı oldun? İnanmıyorum Eymen. Sen de peki A'da vardır ha. Sende A gücü var mı? Yap bakayım, at bakayım. Oo, oradaki parçayı aldı Eymen. Bir de at bakayım. Aa, bir daha aldı ya. Resmen Eymen'in elinden A çıkıyor ya. At bakayım. Aa, Eymen nasıl bir güç bu ya? Sen nasıl güçlüsün böyle babacığım? Resmen A çıkıyor elinden ya. Bir daha yap bakayım. Vay! Efe gördün mü?
Gördüm.
Eymen örümcek adam olmuş resmen ya. Harikasın Eymen. Eymen sağa uçtu. Eymen sola uçtu. Eymen soldan sağa doğru uçuyor. O nasıl uçuş Eymen ya? Eymen şimdi sağdan sola uçuyor. Uuu, koltuğa uçtu Eymen ya. Eymen yerde. Eymen yukarı uçtu. Eymen yukarı uçtu. Eymen yerden yukarı uçuyor Eymen. Eymen yukarı uçtu. Eymen yerde. Eymen. Eymen tavana çıkıyor. Eymen sen ne yaptın ya? Tavana çıktın. Yukarı çıktın. Aşağı çıktın. Eymen. Nasıl bir şey örümcek adam olmak ya? Nasıl bir duygu bize anlatır mısın? Ha? Nasıl bir duygu bize anlatır mısın örümcek adam? Nasıl bir duygu?
Suya tırmanıyorsun, suya atıyorsun, suya çıkıyorsun.
Oy. Bunu çıkartalım mı? Şunu açalım biraz, biraz rahat konuşamıyorsun galiba. Açalım bunu. Aç bakayım. Çek bakayım. Çek bakayım. Çek çek çek. Çek. Evet. Bakın. Eymen burada. Eymen burada. Yani Eymen örümcek adam olmuş ya. Elinden ağ bile çıkartıyor Eymen. Eymen, örümcek adam olmak ister misin? Her zaman. Ne yapacaksın? Olunca ne yapacaksın? Eymen tam bir örümcek adam. Düşmanların korkulu rüyası Eymen. Evet Eymen. Örümcek adam olarak bize ne söylüyorsun?
A mı at? A atacaksın. A, a, at bakayım, A at bakayım. E, bana ne atıyorsun Eymen? Karşıya at, karşıya, karşıya. Vay, gördünüz mü? Eymen A atabiliyor. Bir daha at bakayım, bir daha at. Vay. İşte Eymen bu. İşte örümcek adam bu. Bizim videomuz bu arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.